Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya gezisinden beklediği sonucu alamamasının etkileri konuşulmaya devam ediliyor. Rus basını Soçi'de gerçekleşen bu buluşmayı Erdoğan'ın Putin'i ikna edememesi başlığı altında yorumluyor. İş Dünyası haberlerinin yer aldığı Kommersant gazetesi Putin'in sözlerine yorum yaparak "Her şey çok açıktı. Anlaşma yok ve olmayacaktı. Çünkü kimse Rusya'nın koşullarını yerine getirmeye niyetli değil" ifadelerine yer verdi. Günlük popüler gazete Moskovski Komsomolets'te Erdoğan'ın Vladimir Putin'i Ukrayna ile tahıl anlaşmasına dönmesi için ikna edemediğini belirtti. Rusya birin altmış dakika programının sunucularından Olga Skabeyeva, Erdoğan'ın önceki anlaşmalara sadık kalmadığını, güvenilir olmadığını öne sürdü. Önde gelen askeri yorumcu Yuri Podolyaka, Telegram'da bir nokta dört milyon kişi tarafından görülen bir gönderisinde Ukrayna'nın Rusya'nın tahıl anlaşmasına zorlanması yönündeki beklentilerinin nasıl ters teptiğinden bahsetti. Podolyaka, devlet başkanımızın açıklamalarına göre söyleyebiliriz ki başka birilerine boyun eğdirildi dedi. Savaş blokçusu Boris Rozin de görüşmelerin Türkiye yerine Rusya'da yapıldığına dikkat çekerek Rusya'nın Türkiye'yi boyun eğmeye zorladığını iddia etti. Anlaşmaların olmayacağına yönelik kamuoyuna yapılan açıklamaları olumlu bir gelişme olarak tanımlayan Rozin, dün ilginçtir ki bazı insanlar tahıl anlaşması yeniden canlandırılacak diye bekliyorlardı. Şimdi ise inanabiliyor musunuz? Putin ses etmedi diye itiraflarda bulunuyorlar değerlendirmesinde bulundu. Muhtemelen bazı perde arkası anlaşmaların yapıldığını belirten Rozin, Türk liderin yatağan bıçağıyla Rusya'yı arkadan bıçaklayabileceğini öne sürerek Erdoğan'a karşı dikkatli olunması gerektiğini ifade etti. T yirmi dört yazarı Mehmet Yılmaz, Putin Erdoğan'a bu kez yol vermedi başlığı altında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın neden bu anlaşmayı çok istediğinin ayrıntılarını şöyle yazdı. Cumhurbaşkanı'nın gözü Temmuz ayından beri Putin gelsin diye yollardaydı ama olmadı. Putin'in yurt dışına çıkmak konusundaki isteksizliğinin bir nedeni Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin verdiği yakalama kararı. Türkiye bu kararı soykırım suçlusu Sudanlı Ömer el-Beşir için bile uygulamamıştı. Putin için de elbette uygulayacak hali yoktu. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan çok önem verdiği Tahıl Koridoru Anlaşması'nı canlandırmak için sonunda Putin'in ayağına kadar gitti. Eli boş olarak geri döndü. Kapalı kapılar ardında ne konuşuldu bilmiyoruz ama resmi açıklamaya göre Putin, anlaşmanın yeniden hayata geçirilmesi için Batı'nın uyguladığı ambargonun kaldırılmasını istiyor. Batı ise Rusya'yı Ukrayna üzerinden sıkıştırıp iyice güçsüzleştirmek temel politikasından vazgeçecek gibi görünmüyor.
Cumhurbaşkanı'nın bunca işi gücü arasında Ukrayna tahılının dünyaya Karadeniz üzerinden serbestçe satılmasını kendisine bu kadar dert etmiş olmasının Türkiye açısından nasıl bir önemi var diye merak ediyor olmalısınız. Ukrayna tahılının çok küçük bölümü Türk gemileriyle taşınıyor. Bir navlun kaybımız yok sayılır. Öte yandan Ukrayna tahılının Bulgaristan ve Romanya üzerinden satılmasında da anlaşma bittiğinden beri engel çıkmadı. Ruslar Türk gemisinde arama yaptılar ama aynı yükü alan Japon gemisine dokunmadılar bile. Ukrayna, tahılımı sattırırsanız size şu kadar komisyon veririm de demiyor. Ama Erdoğan tahıl koridoru peşinde. Konunun Türk ekonomisiyle dolaylı bir ilgisi var. Erdoğan, Putin'le ilişkisi üzerinden Batı'da ciddiye alınmayı umuyor. Bunun sıkışık Türkiye ekonomisinin ihtiyacı olan dış kaynağın sağlanmasında etkili olmasını bekliyor. Putin kendisine bu kez bu fırsatı vermedi. Batı'nın karşısına çıkıp Putin'le sorunlarınızı benim üzerimden çözebilirsiniz diyebilecek durumda değil artık. Öyle görünüyor ki İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıkmaktan vazgeçmesinin, Ukrayna'nın NATO üyeliğine destek olmasının Nazi özentisi Azov taburu komutanlarını verdiği sözü de çiğneyerek Ukrayna'ya yollamasının Putin nezdindeki karşılığı bu. Dünya lideri propagandası gerçeklerden habersiz, milliyetçi duyguları galeyana getirilmiş saf kitleler üzerinde etkili olabiliyor ama dünya arenasına çıkıldığında boyalar dökülüyor. Dış politikada böyle savrulmalar esasen temel bir dış politikanız olmadığını, günlük çıkarlara göre yön değiştirebileceğinizi gösteriyor. Öyle olunca da kimse ciddiye almıyor tabii. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.